Merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi atom ve periyodik sistem konusunun kazanım testlerini çözeceğiz ve başlıyoruz. Atomun yapısıyla ilgili aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır demişiz. Her atomun çekirdeğinde pozitif ve nötr tanecikler vardır. Arkadaşlar evet, pozitif tanecik yani proton ve nötr tanecik yani nötron çekirdekte bulunuyor. Ancak her atomun çekirdeğinde olmak zorunda değil. Örnek verin hocam, mesela hidrojenin bir protonu varken bir de kütlesi var. Yani nötronu yok sevgili arkadaşlar. Sadece çekirdekte bir tane protonu var. O yüzden zaten kimyada her, kesinlikle hepsi %100 böyle şeyler söylediğinde hemen aksini düşünmemiz lazım. Çünkü istisnalarla dolu bir dersten bahsediyoruz. O yüzden her atomun çekirdeğinde pozitif ve negatif yükler vardır ifadesi yanlış oluyor. Ama pozitif ve nötr yükler çekirdektedir ifadesi doğru arkadaşlar. Proton ve elektron zıt yüklü. Yani biri artı biri eksi demek istemiş. Nötron yüksüz. Yani 0 doğru demiş. Nötr atomda atom numarası elektron sayısına eşittir. Nötr atomda proton elektrona eşitti. Protonun diğer adı atom numarasıydı. O zaman bunlar da birbirine eşit olacak. Atomun çekirdek yükü yani proton sayısı zaten proton sayısına eşittir demiş. Doğru demiş. Nötr bir atomda pozitif yük sayısı negatif yük sayısına eşittir. Bakın Ceyhan ve Edirne birbirini sağlayan şıklar. Aynı zamanda Denizli'den de bunu çıkarabilirdik. O zaman cevabımız Adana dedik ve geçtik. Kalsiyum artı 2 iyonunun 18 elektronu ve 20 nötronu varmış. Şimdi bakın şöyle bir ifademiz vardı. K, N, P, Y. Diyordum ki ben eğer gidip iyon yüküyle elektronu toplarsam protonu buluyorum ya da sevgili arkadaşlar protonla nötronu toplarsam kütleyi buluyordum. Peki kalsiyum artı 2 dediğim yani iyon yükünün artı 2 olduğu kalsiyumun 18 elektronu varsa sağ alta yazdım. Hemen toplayarak protonu buldum. 18 2 daha 20 protonu var dedim. 20 de nötronu varmış, hemen araya yazdım. 20 20 daha 40 da kütle numarası var dedim. Peki kalsiyumun kütlesini sormuş bana. Diyorum ki demek ki 40'tan bahsediyorsun. Kütle numarasının diğer adı da nükleon sayısıydı. Bunu da hatırlatmak istedim. Şimdi diyor ki alüminyum elementi alüminyum artı 3 iyonuna dönüştüğünde yani elektron verdiğinde 3 elektron verdiğinde atom numarası, elektron sayısı ve kimyasal özellikleriyle ilgili değişmez, artar, azalır yorumu yapacağız. Eğer bir atom elektron verip iyon haline geçiyorsa arkadaşlar çekirdekte bulunan proton ve nötronla alakalı hiçbir durum yoktur. Yani değişmez. Etrafındaki elektronun değişeceğinden bahsediyoruz.
Atom numarası zaten bana protonu veriyor. Böyle bir durumda da zaten kimyasal bir olay olduğu için proton sayısı da atom numarası da değişmez dedim. Gittim Adana'yı eledim. Diğer şıklarda değişmez var zaten. Peki elektron sayısı ne oluyormuş? Bakın alüminyum 13 iken, ki bunu biliyor olmamız lazım artık. 2, 8, 3 iken yani gidip 3 elektron vermiş, yani artı 3 olmuş. Yani buradaki 3 elektronu gitmiş ve 10 elektronu kalmış arkadaşlar. Böyle bir durumda da 3 azalır diyeceğim. 3 azalır, 3 azalır. O zaman Denizli ve Edirne'yi gönderdim. Kimyasal özelliği demiş. Kimyasal özelliğim proton aynıysa, elektron aynıysa kimyasal özelliğim aynıydı. Proton değişmedi ama elektron değişti. Demek ki kimyasal özelliğim de değişti sevgili arkadaşlar ve cevabım Bursa şıkkı dedim. Fiziksel özelliği de hemen hatırlatalım. Fiziksel özellik şunlara bağlıydı. Proton aynı, elektron aynı. Buraya kadar zaten kimyasalla aynı ama fizikselde bir de nötron sayımın aynı olması gerekiyor. Bana bir şema vermiş arkadaşlar. 11 protonu olan ve etrafında elektronları olan bir atomdan bahsediyor. Yörüngelere elektronları yazmış. Bakın X diye bir şeyden bahsediyor. 11 protonu var. Geldim yazdım. Elektronlarını sayıyorum. İlk yörüngede 2 tane elektron var. İkinci yörüngede 2, 4, 6, 8 tane elektron var ve üçüncü yörüngedeki değerlik elektronu son yörüngede bir tane elektron var ve ben bunları topladığım zaman 11 elektron olduğunu, yani proton elektrona eşit olduğu için nötr olduğunu buldum. Şimdi 1A grubunda olduğunu söylemiş. Diyorum ki 3 yörünge olduğuna göre 3. periyot, son yörünge 1 olduğuna göre 1A grubu elementidir. 1A grubu doğru. Bileşik oluştururken oktet kuralına uyar. Oktet 8'e tamamlamaktı son yörüngeyi. Bakıyorum son yörüngeden bir elektron vereceği için o zaman 8'e tamamlayacağı için kendine oktete de uymuş olacak bileşik oluştururken doğru. Bileşiklerinde negatif değerli kalabilir ifadesi tabii ki yanlış. Çünkü 1A grubunda sevgili arkadaşlar metaller vardı ve metaller sadece elektron vererek pozitif değerli kalabilirler. Bu sebepten dolayı negatif değerlik alamayacak ve cevabımız 1-2 olacak sevgili arkadaşlar. Periyodik sistemle ilgili hangisi yanlıştır demişiz. A grubu elementleri baş grup elementleridir. Evet doğru. B grubuna da ben yan grup elementleri diyordum. O yüzden A doğru. 1A grubu elementlerine toprak alkali metaller denir. 1A bir kelime alkaliydi. 1A alkali metal, 2A iki kelime toprak alkali metaldi. Bunları hatırlayalım.
Ve 3A dediğim gruba da ben toprak metali diyordum sevgili arkadaşlar. O zaman bakıyorum. 1A grubu alkali metal ama bana toprak alkali metal demiş, yanlış demiş. 7 periyot ve 18 grup var demiş. 8'i A, 10'u da B olmak üzere 18 grup var dedim. Doğru dedim. B grubundaki elementlerin hepsi metaldir. Zaten B gruplarına ben geçiş metalleri diyorum. Hepsi metaldi. Bu da doğru. 1A grubu bütün periyotlarda bulunur. Birinci periyotta hidrojen olmak üzere son periyoda kadar 1A grubunun elementlerini görebilirim arkadaşlar. O yüzden Edirne şıkkı da doğru oldu. Zaten doğru seçeneğim, yani yanlış olan şık Bursa oldu arkadaşlar. A grubu elementlerinin iyonları olan X artı 3 ve bakın X artı 3'ten ve Y eksi 4'ten bahsediyor bana. Diyor ki bunların 10'ar tane elektronu var. Geldim dedim ki senin 10 elektronun var, senin 10 elektronun var. Ve periyot ve grubunu sorduğu için bana periyodik cetveldeki yerini sorduğu için ben de nötr atoma göre bulacağım için bunu hemen proton sayısını bulalım. 13 ve 10 eksi 4'ten 6'yı buldum. Bakın X'i açıyorum 13 diye. 2, 8, 3. 3 yörünge 3. periyot, son yörünge 3, 3A grubu dedim. Y'yi de bulalım. 2, 4 olduğu için ikinci periyot, 2 yörünge var. İkinci periyot son yörünge 4 olduğu için 4A grubu dedim ve doğru şıkkımı gidiyorum buluyorum. Üçüncü periyot 3A olacak ve ikinci periyot 4A olacak. Yani Denizli şıkkı dedim sevgili arkadaşlar. Nötr atoma göre kesinlikle periyodik cetvelde yer buluyoruz. O yüzden protonları bulduk. Protonlar da elektronlara eşit olduğu için bunları açtık. Kaç yörünge varsa periyodu bulduk. Son yörüngeden de grubu bulduk. Kesinlikle gelebilecek bir soru tipi. Şimdi bana bir grafik vermiş. Kütle numarası ve atom numarası grafiği vermiş. X, Y, Z için diyor ki bu grafiğe göre hangileri doğrudur? Bana sorduğu şeylere baktığımda izotop, izobar ve nötron sayılarıyla alakalı bir karşılaştırma yapmamı istemiş. Şimdi hemen bunları da hatırlayalım. İzotop proton aynı, nötron farklıydı. İzobar kütle aynı ve ne farklıydı arkadaşlar? Proton sayıları farklıydı. Şimdi bunu zaten direkt görebiliyorum. Bakın atom numarası dediğim şey eğer proton sayısıysa protonları aynı olan Y ve Z'nin kütleleri de birbirinden farklı olduğu için Y ve Z birbirinin izotopudur dedim. O zaman birinci öncül zaten doğru oldu.
Şimdi izobara bakalım. Yani kütleleri aynı olanlara bakalım. Bakın X ve Y aynı satırda olduğu için, kütleleri aynı olduğu için ve proton sayıları birbirinden farklı olduğu için X ve Y de birbirinin izobarıdır dedim ve ikinci öncül de doğru oldu. Şimdi X'in nötron sayısı Y'nin nötron sayısından büyüktür demiş. Şuraları bir temizleyelim. X ve Y için yani kütle numaralarının aynı olduğu noktadan bahsediyor bana. Atom numaraları ile ilgili de A ve B diye bir değer biliyorum. Eğer arkadaşlar burada matematiksel olarak zorlanıyorsanız sayı uydurabiliriz. Yani diyelim ki X'in atıyorum 5 atomu olsun, Y'nin 6 atomu olsun. C dediğim ifadede yani kütleleri de 10 olsun. Şimdi X'in 5 protonu 10 kütlesi olduğuna göre 5 nötronu var. Y'nin 6 atom numarası yani protonu varken 10 kütlesi var yani 4 nötronu var. Ve X'in nötron sayısı yani 5, Y'nin nötron sayısı yani 4'ten büyük müdür diye soruyor. Evet sevgili arkadaşlar büyüktür ve gidip 1, 2, 3 şıkkımı işaretliyorum. Şöyle ki bunlara sayı vermesek şunu da yapabiliriz. Toplamları aynı olan bir şeyin yani bir ifadenin sonucu aynı çıkacak. Birini topladığın sayı, diğerini topladığın sayı. Eğer küçük sayıyı topluyorsan ve büyük sayıyı topluyorsan hangisine daha az sayı ilave edeceğim? Tabii ki büyük olana daha az ilave edeceğim ki aynı sayıyı bulayım. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ama ben garanti olsun diye sayı vermeyi tercih ettim. Tabii ki soruyu çözmek size kalıyor. Doğru çözmeniz yeterli olacaktır. Şimdi x eksi 2 iyonu, yani hemen geldim x eksi 2'yi yazdım. Argon ile 18 ile izoelektronikmiş. Yani sevgili arkadaşlar elektron dizilimi dolaylı yoldan da sayısının aynı olduklarını söylüyor. Eğer argon zaten nötrse 18 elektron olduğu için ve soru bana izoelektronik dediği için X'in de elektronunun 18 olduğunu buldum. Şimdi hemen bence 18 eksi 2 yani 16 diye X'in proton sayısını bulabilirim. X'in proton sayısına 20'dir demiş, yanlış demiş. Dördüncü periyot elementidir demiş. Bakın 16'yı açtığımız zaman 2, 8, 6 olduğu için ve 3 yörünge olduğu için 3. periyot. Son yörünge 6 olduğu için 6A grubu, 4. periyot dediği için yanlış ve 8A grubu dediği için yanlış olacak arkadaşlar 6A grubu. Şimdi burada sizi nasıl yanıltıyor? 18'i açmanızı istiyor ki yani 2, 8, 8 diye açtığınızda sanki 8A grubuymuş gibi görünsün diye. Ama biz neden yanılmıyoruz arkadaşlar? Çünkü zaten eğer X 18 yani 8A grubunda olsaydı 2 elektron alamazdı. Çünkü soy gaz olurdu arkadaşlar. Nötre göre açmamızın ne kadar önemli olduğunu Burada da gördük. Hangisinin yanlış olduğunu sorduğu için hepsi yanlıştır dedik. Gittik Denizli'yi işaretledik arkadaşlar. Şimdi bir periyodik cetvel vermiş bana. Diyor ki bunlarla ilgili, yani elementlere bak diyor. Hangisi acaba yanlıştır diyor. E alkali metaldir demiş. 1A bir kelime alkali demiştik. Bakalım E hangi grupta diye. 1A grubunda olduğu için alkali metal doğru oldu. Burada şunu hatırlatalım. Eğer ilk element olsaydı alkali metal grubunda olan hidrojen ametalinden bahsediyordum. Buna dikkat edelim. Y halojendir, yani 7A'da mıdır diye soruyor. Evet, Y 7A'da, çünkü 8A'yı yazıp geri geri gidiyoruz. Hatta diğerlerini de yazalım. 7, 6, 5, 4, 3A grubundan bahsediyoruz. 2A grubu ve B gruplarından bahsediyoruz arkadaşlar. Şöyle de ayıralım. Ve X soy gazdır demiş. Yani 8A grubunda mı? Evet, soy gazlardan, hatta helyumdur arkadaşlar. Helyumun da son yörüngesinin 2 olduğunu unutmayalım. Diğer soy gazların 8'de, helyumun 2 idi. Bu da bir istisna. Ceyhan doğru. R geçiş metalidir. Bakalım geçiş metali B grubu, yani yan grup elementi mi? Evet, R yan grup, yani geçiş metali. M toprak alkali metalidir. 2A 2 kelime toprak alkali, yani M 2A'da mı diye soruyor. Bakayım M hangi grupta? 3A grubunda. O yüzden Edirne yanlış. Bakın toprak alkali metali olan K'dır burada. Peki M hangi gruptadır? 3A olduğu için toprak metalidir yorumunu yapabiliriz. Şimdi bana bir kök vermiş. XO4 eksi 3 iyonundaki elektron sayısı ile ilgili bilgi veriyor ve oksijenle ilgili de bilgi vermiş bana. Bu iyondaki XA32 ile ilgili yargılardan hangisi doğrudur demiş. Bakın nasıl buluyorduk, hemen hatırlayalım. XO4 eksi 3'ün toplam elektron sayısının 50 olduğunu kullanmak istiyorum. Önce diyorum ki eğer XO4 olsaydı, bu nötr olsaydı, yani proton elektrona eşit olacaktı. Ama eksi 3 olduğu için bu şu demek, 3 elektron almış demek. Yani protonu bulacağım, bir de üzerine 3 elektron alacağım ve sonucum 50'ye eşit olacak. O zaman öncelikle protonu bulmalıyım. Şimdi X'in ne kadar olduğunu bilmiyorum ve devamında hatta şurayı temizleyelim. Temiz temiz yazayım. Burası eksi 3. X'in ne olduğunu bilmiyorum. X diye yazdım. Oksijenin protonu 8 olduğu için ve 4 tane oksijen olduğu için 8 kere 4'ten 32 protonum var dedim.
Artı arkadaşlar. Bakın bu proton sayısı eksi 3 yüklü olduğu için 3 elektron aldı dedim. Miktar olarak arttı ve sonuç olarak elektron sayım 50 dedim. Ve buradan da 35 çıktığı için karşı tarafa attım. X'in 15 olduğunu buldum değerli arkadaşlar. Peki X 15 ise yani bana A'ya 32 vermiş. X'in proton sayısı 15, kütlesi 32 dedim. Bakayım benden neler istiyor, ona bağlı olarak da buluruz. Proton sayısının 21 olduğunu söylemiş. Hayır, ben 15 buldum. O zaman A şıkkı yanlış dedim. Değerlik elektron sayısı yani son yörüngedeki elektronu 5 demiş. 2, 8, 5 diye açtım ve son yörüngesi 5 olduğu için doğru şıkkı buldum, işaretledim. Ama bakalım belki yanlış yapmışızdır diğer şıklara. Nötron sayısı 11'dir demiş. Nötron sayısı 32'den 15 çıkaracağım. Yani 17'dir arkadaşlar. 11 değildir. A'nın değeri 21 demiş. Zaten proton sayısı 21 ve A'nın değeri 21 aynı şık demek. Ve A'yı yanlış bulduğumuza göre Denizli de yanlış oldu. Periyodik sistemin 4. periyodunda yer alır. Bakalım 1, 2, 3. periyot elementi dedim. O yüzden Edirne'de yanlış dedim. Demek ki doğru çözmüşüm ve bir sonraki soruya geçtim. Şimdi bir periyodik cetvel vermiş yine bana. X, Y, Z, T ve K elementleriyle ilgili hangisi yanlıştır demiş. Atom numarası en küçük olan X'tir demiş. Biliyoruz ki periyodik cetveldeki elementler atom numarasının artışına göre sıralı. Yani küçükten büyüğe doğru soldan sağa ve devamında alt periyoda geçiş şeklinde devam ediyordu. O zaman ilk elementimin atom numarasının en küçük olmasını bekliyorum zaten. O zaman X doğru. Şöyle de bulabiliriz. En soldaki ve üstteki element atom numarası en küçük olan elementtir. Bu doğru. X, Y bileşiği elektron alışverişi sonucunda oluşur. Elektron alışverişi olması için metal ve ametal olması lazım. Yani elementlerin türlerine bakacağım. Şimdi X'e baktığımda 1A grubunda ancak sevgili arkadaşlar bu hidrojen. Dikkat edelim. Yani buradaki ametal X'tir ve devamında Y acaba metal mi diye bakıyorum. 1A grubunun bir metali, o zaman Y de metal, yani X ve Y arasında oluşacak bileşik metal metal arasında olduğu için elektron alışverişiyle oluşan iyonik bağlı bileşik dedim ve Bursa şıkkı da doğru dedim. Z ile T arasında oluşan bileşik yine iyonik bağlı mıdır diye soruyor. Yani metal metal arasında mı diye soruyor. Z'ye baktım, 3A grubu metali dedim.
T'ye baktım. 3, 4, 5, 6A grubu dedim. Bu da ametal dedim. Metal ametal arasında iyonik bağ oluşur dedim. Ceyhan'da doğru. X bileşiklerinde negatif değerli kalabilir. Çünkü hidrojendir bu. Dikkat edelim. Hidrojen hem artı hem eksi değerli kalıyor. Eğer iyonik bağ yapıyorsa eksi değerli kalıyor ve ben okurken bunu hidrür diyordum arkadaşlar. O zaman Denizli şıkkı da doğru oldu. T ile K arasında bileşik oluşurken bakın T ve K yani 6A ve 7A yani ametal ve ametal arasında bileşik oluşurken T elektron verir demiş. Bence kovalent bağ olduğu için elektron ortaklaşmasıyla oluşuyor arkadaşlar. Yani elektron alışverişi değil elektron ortaklaşması diyeceğim ve yanlış olan seçeneği sorduğu için gittim Edirne'yi işaretledim arkadaşlar. Burada en çok bilmemiz gereken şey X'in hidrojen olduğunu anlamamız lazım. Dikkat edelim. Şimdi X, Y, Z ile ilgili periyot ve grup değerlerini vermiş bana. Diyor ki atom numaralarını karşılaştır birbiriyle. O zaman diyorum ki en yüksek periyoda sahip olanın atom numarası en büyük olacak. Eğer periyotlar eşitse en yüksek yine grup numarası olanın atom numarası büyük olacak. Ama bakıyorum periyotlar 4. 3. ve 5. periyot. Zaten 5. periyotta en yüksek olacak. Sonra 4. periyot olan X, sonra 3. periyot olan Y dedim. Z büyük, X büyük, Y dedim. Ve gittim Adana'yı işaretledim arkadaşlar. Şimdi alkali metal olan yani 1A'da bulunan bir X metalinin artı bir yüklü iyon haliyle ilgili X elementi artı bir yüklü iyon haline dönüşürken yani nötrden bir elektron vermiş haline dönüşürken bakalım neler oluyor. X'ten X artı 1'e dönüşüyor. Çekirdek yükü, proton sayısı ya da atom numarası sevgili arkadaşlar çekirdekte olduğu için proton ve nötron değişmeyeceği için birinci öncülünde değişmediğini biliyorum. Hangileri değişir dediği için bunun değişmeyeceği için biri almayacağım. Periyodik tablodaki yeri proton sayısıyla alakalıydı. Periyodik cetvelde hiçbir elementin yeri doğada tepkimeye girerken değişmiyor arkadaşlar. O zaman periyodik cetveldeki yerim de değişmeyecek dedim. Katman sayısı ile ilgili bir şey sormuş. Bakın burada şöyle bir şey yapabiliriz. X'in mesela birkaç tane katman yazdık ve 1A grubunda olduğu için son yörüngesini 1 yazdık. Hatta bunları da doldurduk. 2, 8, 1 gibi bir şey olsun dedik. Ve Artı bir yüklü hale geçmesi bir elektron verici anlamına gelir. 3 yörünge varken 2 yörüngeye düştü. Demek ki katman sayısı yani yörünge sayısı azalmış oldu, değişti. Hangileri değişir dediği için sadece katman sayısının değiştiğini buldum ve gittim Denizli'yi işaretledim arkadaşlar. Yine bir periyodik cetvel vermiş, bana blokları ayırarak vermiş, hatta daha da ayrıntıya inmiş. 3. ve 4. bölüm diye ayırmış. Diyor ki bu elementlerle ilgili hangileri doğrudur? Birinci bölgedeki elementlerin tamamı metaldir demiş. Bakıyorum birinci bölgede hemen ne aklıma geldi? Hidrojen. Hepsinin metal olmadığını, bir tane de ametal içerdiğini biliyorum. O yüzden birinci öncülü almayacağım arkadaşlar. İkinci bölgedeki atomlar anyon oluşturamaz. Anyon elektron alıp eksi yüklenmek demekti. İkinci bölgede bakıyorum metaller var. Metaller sadece elektron verip artı yüklenebilir. Anyon oluşturamazlar. O zaman doğru dedim ki elektron verip artı yüklü olduklarında ben buna katyon diyordum, hatırlayalım. Dördüncü bölgedeki elementler yani soy gazlardan bahsediyoruz. 8A grubu. Elektrik akımını iletmezler. Gaz olan maddelerin, oda koşullarında gaz olan maddelerin elektriği iletmediğini hatırlayalım. Soy gazlar elektriği iletmez. Bu da doğru arkadaşlar. Üçüncü bölgedeki elementlerin tamamı metaldir. Üçüncü bölge yani şuraya baktığımızda zaten 3A grubu var. 3A grubu toprak metalleriydi. Demek ki hepsi ametal ifadesi yanlış oldu arkadaşlar. Hangileri doğru dedi? 2 ve 3'ü doğru buldum. Gittim Bursa'yı işaretledim. İlk bilimsel atom modelini ortaya koyan bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bilimsel olarak kabul ettiğimiz ilk atom modelimiz Dalton atom modeli. Evet, yanlışları çoktu ama bilimsel olarak ilk bir ifade edilmesi, yani atomun bir atom modeli şeklinde ifade edilmesi Dalton tarafından olduğu için bunu anlatıyorduk arkadaşlar. Hatırlayalım. Onun dışındaki yazılanlar yine kimyacı Demokritus'ta var. Kimyacılar var ama atom modelini sorduğu için Dalton'u işaretledim. Berilyum, karbon ve flor elementlerinden bahsediyor. Hangileri doğru demiş. Şimdi soruya şöyle bir baktım. Ona göre acaba bunların periyodik cetveldeki yerlerini çizsem mi diye bakıyorum. Bakın metal olup olmadığı, iyonlaşma enerjisi, atom yarıçapı, çapı ya da hacmi, elektron alma eğilimi ve elektron negatifliği ile ilgili yorum yapmış. Demek ki ben kendime küçük bir periyodik cetvel çizeyim, bunları yerleştireyim. Buna bağlı olarak da yorum yapayım. Tabii ki yerlerini bularak başlıyorum.
Berilyumu açtım. 2, 2, ikinci periyot 2A grubu dedim. Karbonu açtım. 6 karbon, 2, 4 ikinci periyot 4A grubu. Floru açtım sevgili arkadaşlar. 2, 7 ikinci periyot 7A grubu dedim. Bakın hepsi aynı periyotta. Kendimi hepsini yerleştirecek bir periyot çizdim. 3'e böldüm. Dedim ki sen ikinci periyot ol. 2A grubu, sonra gelen 4A grubu ve 7A grubu. Elementleri de buraya yerleştirdim. Berilyum buradaymış, karbon burada, flor da burada yorumunu yaptım. Şimdi soruya geçiyorum. Karbon metal olarak sınıflandırılır demiş. Karbon arkadaşlar yarı metaldir. 4A grubunda bulunduğu için fiziksel olarak metallere, kimyasal olarak ametallere benziyordu, hatırlayalım. Birinci iyonlaşma enerjisi en küçük olan element flordur demiş. Soldan sağa doğru iyonlaşma enerjisi genellikle tabii ki artıyordu. 3 aşağı 5 yukarı kuralım vardı. Buna dikkat edelim. Yani flor iyonlaşma enerjisi en yüksek element. O yüzden en küçük dediği için bunu almayacağım. Atom yarıçapı en büyük olan berilyumdur. Bakın atom yarıçapında hemen kardan adamın burnunu takıyordum. En büyük olan o zaman berilyuma denk geldiği için atom yarıçapı en büyük olan berilyumdur ifadesi, yani Ceyhan doğru oldu arkadaşlar. Berilyumun elektron alma eğilimi soldan sağa doğru elektron alma isteği artıyordu. Yalnız dikkat edelim. Soy gazlara geçişte elektron alma isteği yok. O yüzden genellikle diyebiliyoruz. Ama elektronu en çok flor almak istiyor. Hatta en elektronegatif element flordu. Bana berilyum karbondan yüksektir dediği için yanlış dedi. Karbonun elektronegatifliği flordan daha büyüktür dediği için çok çok yanlış dedi. Çünkü flor en elektronegatif elementtir arkadaşlar. Zaten doğru seçeneğim Ceyhan çıktı. Ve atom ve periyodik sistem konusunun burada sonuna geldik. Kazanım testlerini siz de tekrar edin sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.